Dışarıda yağmur var. Aklıma düştün. Camlar buğulandı. İsmini yazdım. Sokaklar misali kalbim ıslandı. Hasretime düşen acını öptüm. Geceye ay düştü. Yalnızlığıma sen. Bahara kır düştü. Benim gönlüme sen. Yollarına umut ektim her gece. Yüreğime düşen acını öptüm. Yine bu kentin gecesine yağmur, benim de payıma sensizlik düştü. Yusuf'u kaybetmiş Yakup misali, uykusuzluktan gözlerim kan çanağına döndü. Aleyhine kurulmuş cümlelerimin sonunda varlığınla yokluğun arasında savaşıyorum. Sensiz kalma ihtimali, dört duvar arasına sıkışmış bir ruhun güneşe hasret haliyim şimdi. Ve ben her gece gözyaşlarıma karışan acılarını öpüyorum.